Efendim tutturmuşlar, ölüye Kur'an okunmaz, ölüye Kur'an okunmaz, Kur'an dirilere indi, Kur'an dirilere indi. Ya muhterem, Kur'an tabii ki dirilere indi. Hükümleriyle, manalarıyla yaşamak için indirildi. Biz ölülerimize okuduğumuz zaman, hayır hasenat yaptığımız zaman var olan sevabı armağan ediyoruz. Kur'an'ın manalarını ona değil. Yani aklında <clears throat> sorun olması lazım bunu anlamamak için. Aklında sorun olması lazım. Biz oturup da kabirimizde ya da evimizde geçmişlerimize dua ederken, Kur'an okurken ne diyoruz? Allah'ım okuduğum bu Yasin-i Şerif'in manalarını ona mı gönderdim ya da ölüye bak Kur'an bunu mu diyor diyorum. Ne diyoruz? Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Ne buyuruyor? Kur'an okuduğunuz zaman her harfine 10 sevap verilir. Dikkat edin. Elif, lam, mim bir harf değildir. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diyor. Yani biz Kur'an okumaya başladığımızda elif, lam, mim dediğimizde 30 sevap alıyoruz. Ne demekse bu 30 artık. Ayetlerde, hadislerde 1'e 10 veririm diyor Allah'ımız. Ne demek bilmiyoruz. Elif, lam, mim diye başladığımda 30 sevap almışım ben. Daha ben 6 sayfalık bir sure okuyacağım. Yasin yahut da başka bir sure. Diyorum ki ya Rabbi ben şimdi sevap kazandım mı? Kaç tane harf varsa o surede okuduğum Kur'an'da. Ya Rabbi kazandığım bu sevapları Efendimiz Aleyhisselam'a, anneme, geçmişlerimize, filancaya filancaya armağan ediyorum. Sevabını armağan ediyorum ya. Bunu anlamayacak kadar aklın yok ama profesör olmuşsun. Bunu anlayamayacak kadar zeka yok ama hocayım diye dolaşıyorsun. Biz harflerini, manalarını armağan etmiyoruz ki. Siz niye uğraşıyorsunuz bu milletle? Ölülerin açık kalması gereken hayır kapısını niye kapatmaya çalışıyorsunuz? Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz bu fitneyi süre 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 sizin hayır kapınız zaten kapalı kalacak. Arkanızdan bir tane bile okuyan kalmayacak. Ben vasiyet ediyorum. Tüm dostlarıma da, beni sevenlere de, dinleyenlere de benim öldüğümü duyarsanız hep bana okuyun. Sevabını armağan edeceğiz ya. Ayet efendim Kur'an'da delili var mı? Var arkadaş, var. Biz dedelerimizden işte bahsediyoruz ya hep. Onlar böyle yaşadılar. Kur'an'da geçmişlerimize dua etmek, onun hakkında rahmet istemek de var. Okuyoruz. Haşr suresi 10. ayet. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَ بِالْا۪يمَانِ. Sebekûne, sebekûne geçmiş.
Ne diyor ayet-i kerime? Onların arkasından öyle birileri gelecekler ki, öyle bir topluluk gelecekler ki ve şöyle diyecekler. Rabbena gfir lena, ey Rabbimiz bizi affeyle, bizi bağışla. Ve li ihvaninellezine, ve bizden ve bizim kardeşlerimizi de bağışla. Öyle kardeşler ki sebekune bil iman, İmanla geçmiş olan, gitmiş olan kardeşlerimizi de bağışla. Ya Rabbi bizi bağışla, bizden önce imanla ölmüş olanları da bağışla. Bak ölüye dua ediliyor demek ki. Ettiğin dua ölüye tesir ediyor demek ki. Ayet bu. Bunu mu inkar ediyorsun şimdi? Ben anlamıyorum, bu ayetleri okumuyorlar mı? Yahut da okuyorlar da anlamıyorlar mı? İşte anlıyorlar da farklı olalım, biz farklı konuşalım, efendim reyting kazanalım. Böyle zaten reyting kavgacı adamlar reyting. Biz 1500 yıldır anlatılanı anlatıyoruz. Değişik bir şey anlatmıyoruz. O yüzden bizim reytingimiz çok olmaz. Biz reyting içinde anlatmıyoruz. Müminlerin imanı sağlam bir şekilde ahirete gitsinler diye uğraşıyoruz. İşte ayet var. Geçmişlerimize dua etmeyi nasıl olacağını Allah'ımız bize öğretiyor işte. Allah'ım beni de affet, geçmiştekileri de affet.